Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi pazarlar diliyorum ve yeni ayda, yeni haftada bol şans, bol kazançlar. iki Kasım iki bin yirmi beş Borsa İstanbul'u değerlendireceğiz. Hafta sonu yani bugün itibariyle de hem kripto tarafında hem de hisse tarafında değerlendirmelerimizi yaptık. Zaten isimlerini de yazdık hisse tarafında da kripto tarafında da. Özellikle bu dokuz tane hisse senedine dikkat edilmesi gerekiyor. Elinde olanlar dikkatli olsun. Ee, arada beş tanesi pozitif, sert bir şekilde ayrışacak. Bunu teknik anlamda zaten görebiliyoruz. Geçtiğimiz hafta itibariyle de enerji tarafına bir hareket gelebilir demiştik. Ve sanayilerle birlikte enerjilere de alımlar gelmişti. Dikkatli olun. Teknik anlamda çok agresif, işte yüzde iki yüz, yüzde üç yüz, yüzde dört yüz gibi artışlar zaten beklenmiyor. Arada bir ikisi gitme ihtimali var. Ama bu tabii ki sürpriz olacak. İlk direnç seviyeleri de bayağı iyi seviyelerde. Bunları da zaten değerlendirdik. Kripto tarafında da altcoin'lerde dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, düğmeye basmış görülüyor arkadaşlar. Son geçtiğimiz ay itibariyle olan silkeleme operasyonundan sonra düğmeye basılmış ve büyük balina girişlerinde artık takip etmeye başladık. Sakin olmakta fayda var. Orada da güzel teknik e, görüntüler bizleri Kasım ayı boyunca karşılayacak diye düşünüyorum. Kasım ayı bayağı karlı geçecek, bunu görebiliyoruz. Ee, ve o videoların da linkleri burada katıl butonunda ya da kanalımızın topluluk bölümünden görebilirsiniz. Şimdi borsaya geldiğimizde, borsaya gelmeden önce daha doğrusu arkadaşlar yarın itibariyle Ekim ayı enflasyon rakamlarını takip edeceğiz. Piyasa aylıkta iki nokta seksen üçte şu anda medyan beklenti bu şekilde iki nokta seksen üç aylıkta. Bir önceki de açıklanan üç nokta yirmi üç Eylül ayı enflasyonu çok yüksekti. Beklentinin altında iki buçuk, iki altmış o bantlarda gelmesini ben bekliyorum. Hatta iki buçuğun da altında zaten gelirse piyasa çok daha iştahlı bir şekilde yönünü bulacaktır. Yıllıkta da otuz üç nokta yirmiye inmesi bekleniyor. otuz üç yirmi dokuz pek bir değişiklik olmayacak. Şimdi durumlar bu şekilde. Enflasyonda beklentinin altında bir rakama ihtiyacımız var. üç seksenler bence e, iki seksenler, şurada görmüş olduğumuz aylıktaki iki seksen rakamı piyasa tarafınca, yani piyasayı biraz bilinçli bir şekilde yukarı itmek için yüksek tutulmuş gibi duruyor arkadaşlar benim gördüğüm. Çünkü alımlara da baktığımda endeksin on bir bin seviyesi civarında aylık kapanışta yapması, şöyle aylığa da geleyim görün. Grafiği görüyorsunuz. Dipten güzel bir toparlanma ve mal toplama hareketinde gördük. O belirlemiş olduğumuz on bin seviyesine kadar geri çekildi. Şöyle haftalığa tekrardan geleyim. Grafiği de sıfırlayayım görmüş olduğunuz gibi.
Endeksimiz toparlanıyor arkadaşlar. Şimdi biz burada yardımcı araçlarımıza da baktığımızda şöyle bir de buna ortalama değer açalım. Şunu da açalım. Bakın burada teknik anlamda ben destek hattını size çizmiştim. Burayı bozmaz demiştim. Beklentim bu şekilde diye izah etmiştim. Bozmadı. Gücünü buradan aldı ve toparlandı. Ortalama değerlere de baktığımızda gördüğünüz gibi halen yükselişi çok net bir şekilde destekliyor. Sadece trade tahtası çok fazla oldu. E, hisse özelliğine indiğimizde. Bunlar da zaten yabancı takaslarıyla birlikte, rasyo analizleriyle birlikte e, sizlere izah ediyoruz. Dün de bunun zaten izahını yaptık. Hatta ben bu gece paylaştım bunu saat bir buçuk itibariyle, o yüzden dün diyorum, yanlış anlaşılma olmasın. Tarihte zaten burada görmüş olduğunuz gibi saatte var. E, tüm firmaların takas analizlerine, e, temelde ve teknikte nasıl hareket edebileceklerine, yerli ve kurumsal takasların ne durumda olduğuna hepsine baktık. Son bir aylık takaslar, üç aylık, altı aylık, dokuz aylık bunların hepsini de incelemiş olduk. Bilginiz olsun. Yani şimdi yabancı satışı var gibi görülüyor örneğin kağıtta. Ama biz ne görüyoruz? Başka bir yerli kurum üzerinden yabancı işlemler tekrardan alıma döndürülüyor. Bir de böyle bir durum söz konusu. Bu ne anlama geliyor derseniz, bu da arkadaşlar dipten toparlanmaya çalışan bir kağıt, hisse, mal artık her neyse hacimli yukarı gitmesi gerekiyor. Yani bir hacim oluşturulması gerekiyor. O mal dipte belli bir süre durduysa, dengelendiyse, konsolide olduysa, yani toplandıysa hacimle yukarı kalkmalı. Bunun için de işte yüzde yedi, yüzde sekiz hareket, ertesi gün yüzde beş eksi, tekrardan yüzde altı, yüzde yedi yukarı, tekrardan yüzde üç eksi gibi böyle belli başlı kurumlar özelinde o satıyor, o alıyor, o satıyor, o alıyor, hacim oluşacak böyle. Çünkü bir anda yüklü bir para girişi olmuyor maalesef. Bunların özelinde bunların e, detayına inmeniz gerekiyor. İnemiyorsanız zaten borsada yatırımcı olmayın. Yoksa yanlış işlerle uğraşmış olursunuz. Biz burada bunun gerekçelerini sizlerle birlikte değerlendiriyoruz tavsiye niteliği olmadan. Güzel de sonuçlar alıyoruz gördüğünüz gibi. Geçtiğimiz hafta zaten güzel paralar kazanıldı. Biz eğitim amaçlı paylaşmıştık. Siz de eğitim amaçlı takip ediyorsunuz. Yoksa al, sat, tut vesaire gibi bir durumumuz yok. Bu zaten bir suç. Ee, dolar bazlı görüntüsüne baktığımızda endeksin neredeyiz? iki yüz elli yedi dolar seviyesindeyiz arkadaşlar. Ee, kısa vadeli şu mavi baskıyı kırıyoruz ve yukarı doğru üç yüz on dolar seviyelerine doğru gideceğiz. Burada zaten ana formasyonu biliyorsunuz. Bakın şurada bir kulp, şurada bir çanak, büyük bir çanak. Hatta ben bunu şöyle izah edeyim size. Şöyle bir çanak, şöyle bir kulp.
Şurayı bir kulp olarak aldığımızda bir tobo formasyonu çok uzun bir süredir hazırlanıyor. Ama işte enflasyonumuz yüksek olduğu için de burada böyle sert durumları yaşıyoruz. Şu arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kulpun fiyatlaması bu. Bu kırmızı, şöyle bir daha izah edelim. Yukarıda güzel rakamları bize işaret ediyor. Yani beş yüz doları alacağımızı çanak hedefi olarak görebiliyoruz. Dolar bazında ikiye katlaması gereken bir endeks var. Ama ana resimde tabii bu beş yüz dolara geldiğimizde bu mavi hatta bakın burada okları görüyorsunuz. Bunlar ne var burada? Satıcı var arkadaşlar. Bu satıcılar buraya gelecek. Evet, bir altta da var ama üç yüz doksan dört yüz dolar hattında tepedeki gibi değil. Burada bir savaş olacak beş yüz dolarda. Eğer savaş olmadan yukarı gideceksek yani inanılmaz derecede bir para girişi olması gerekiyor. Bu para girişini şu an beklemiyoruz. Nasıl bir durumda bu gerçekleşir? Yani buradan işte dikine sekiz yüze doğru nasıl gidebiliriz? Vallahi bir erken seçim kararı alınırsa, işte Ali Babacan Mehmet Şimşek'in yerine gelecek deniliyor. Böyle şeyler olursa bir parasal bolluk dönemi zaten yaşatılacak bu seçim öncesi. Fed'in de desteğiyle birlikte piyasalarımız şenlenir. Benim kabaca tahmini görüşüm. Erken seçime zaten gidilecek. Bunda bir kaçar yol yok. Babacan da gelecek. Altılı masaya da güzel bir şekilde dağıttılar. İşleri de bitti orada. Ee, gelir. Ee, hatta Davutoğlu da gelir. <laughs> Onu da söyleyeyim. O da belli bir kademeye gelir. Dış işlerine herhalde atanır mı atanmaz mı onu bilmiyorum ama herhangi bir kademeye o da gelir. Ama Babacan'ın görevi netleşiyor gibi duruyor ve piyasa bunları hepsini fiyatlamalara dahil eder diye düşünüyorum. Bu fikir ve öngörünün siyasi bir görüşle alakası yok. Bakın. Böyle olsun istiyorum ya da istemiyorum <laughs> gibi de bir düşünce yok. Saçma sapan işlere bürünmeyin. Çünkü birçoğunuz siyasi görüşünüze göre adam takip ediyorsunuz ya da dinliyorsunuz, izliyorsunuz. Paranın olduğu yerde bu tarz işlere bulaşırsanız öperler. Paranın bu tarz işlerle işi olmaz. Siyaseti, dini, ırkı, mezhebi olmaz arkadaşlar. O yüzden e, profesyonel davranın. E, ben Borsa İstanbul'un önünün bayağı bir açılacağını düşünüyorum. Ve şu anda küçük yatırımcıları bayağı bir birçok tahtada bist elli özelinde özellikle iyi derecede de temizlemişler. Böyle kıyım yapmışlar. Ve o malı da çok güzel bir şekilde topladılar. Örneğin Astor özelinde isim vererek anlatayım. E, grafiği açamıyorum çünkü burada çünkü yapmış olduğumuz incelemeler çıkacak. Astor'da müthiş bir temizlik yapılmış mesela. Ben gidin Astor alın ya da satın demiyorum. Burada işte bunu da değerlendirdik Astor'da. Ee, Başka hisselerde de var ama Astor özelinde mesela garip bir şekilde bir temizlik yapılmış. Ama halen fiyat bir baskı içerisinde. Demek ki yetmiyor. Ya da artık zamanı geldiğinde düğmeye basacaklar birkaç gün içerisinde, bir iki ay içerisinde ya da üç ay içerisinde, ne bileyim ya da altı ay içerisinde. Ama mesela temizlik yapılmış. Örnek burada bunu anlattık. İşte Akbank özelinde bankalar arasında Yapı Kredi, Akbank'ı e, hep bir farklı noktaya zaten koymuştuk. İşte Çanaki Termik'in durumu örneğin ortada, ne kadar e, sakat bir tahta olduğunu görüyorsunuz. Artık mal dipte konsolide oldu. Nerelerden döndüğünü de gördük. Teknik anlamda çizimlerimiz de zaten buralarda hep ekliydi. Aselsan'da örnek vererek anlatalım. Halen yükseliş trendi devam ediyor. <laughs> Enteresan bir şekilde. Stop seviyesini belirledik. Ama kademeli bir şekilde zamana yayılan bir e, grafiği olursa yatayda, o zaman biraz farklı noktalara gideriz. İyi bilançolar gelmez ise. Aselsan'da tek şart önümüzdeki iki üç bilançonun çok çok iyi gelmesi. En ufak bir falsoluğu kaldıracak bir teknik görüntüsü yok. Bunu söyleyelim. Ama halen yükseliş trendi devam ediyor Aselsan'da. Stop seviyesi ve stop seviyesi kırıldıktan sonra ilk destekte bir tutunma, sonrasında bir yıkım olabilir. Bunu da zaten değerlendirdik çünkü piyasa çarpanı F K kırk sekiz seviyelerinde, e, piyasa bölü defter değeri de beş buçuk bandı. Yani bire beş fiyatlanıyor kağıt. Bu kadar pahalı. O yüzden iyi bilançolar gelerek işte öz kaynak karlılığı vesaire bunları artırarak, e, favorini artırarak tabii ki o piyasa çarpanları ucuzlaması gerekiyor. Bunlar önemli. Evet, işler güzel, iyi bilançolar gelecek gibi duruyor ama e, belli de olmaz. Bir bakalım, takibe değer. İşte bunların hepsini bizim iyi analiz etmemiz gerekiyor. Kısa, orta ve uzun vadede. Bankaları farklı bir noktada değerlendiriyoruz. Çünkü banka çarpanlarına baktığımızda F K'lar e, yedi sekiz bandında. Aselsan'a baktığınızda çok değişik. Bankalara geldiğinizde çok değişik. Bankaların piyasa bölü defter değeri bir on, bir yirmi hatlarında, bire çok yakın. birin altında olan var mı son dönemde bu bilmiyorum. Birkaç gündür bakmadım e, detaylıca. Dün sadece Akbank ve Yapı Kredi üzerinde inceledik. bir on, bir yirmi. Yani bankalarda bire geldiğinde al, ikiye geldiğinde sat teorisi çok uzun bir süredir çalışıyor. Şu anda al bölgesinde ama grafiklerde de onay gelmesi gerekiyor. Onay gelmediği sürece zaman oynar. Zaman oynadığı için de enflasyonumuz çok yüksek seyrettiği için paramız değer kaybediyor.
Durumlar böyle. Yani burada ne anlatılıyor, bu adam ne izah ediyor bize, ne neleri gösteriyor gibisinden sorularınız olabilir. Girdiğinizde zaten anlayacaksınız. E, boş işler yok yani arkadaşlar. İşte altcoin tarafında da e, Others dominasyonuna da baktık. Orada da bu son silkelemeyle birlikte tekrardan bölgeye bir yönelme var. Şimdi Ethereum önderliğinde, Ethereum Bitcoin paritesinin önderliğinde altcoin rallisinin de bir onay alması gerekiyor. Bununla birlikte Bitcoin dominansı, Others dominasyonu, Others, Ethereum Bitcoin e, paritesi, Ethereum, bunların hepsi beşli altılı grup şeklinde tamamı bir anda onay verecek. Siz sadece Bitcoin dominansından onay almayacaksınız altcoin rallisi için. Ya da Ethereum Bitcoin dominansından onay almayacaksınız. Ya da Total iki, Total üçten onay almayacaksınız. Zaten birinde onay geldi mi hepsinde gelmiş olacak. Ama şunu yapabilirsiniz. Biz çünkü bunu yapıyoruz. Hangisinde önden bir sinyal alırsınız? Bunu yakalamaya çalışın. Bu sizin için çok büyük bir avantajdır. Bunun için de genelde Ethereum dominansı ile, yani Ethereum Bitcoin dominansı ile Total iki iyi derecede analiz edilmeli. Şu anda sınır seviyelerindeyiz. Bir tuşa sadece basılması gerekiyor. O da bugün yarın zaten basılır diye düşünüyorum. Mecburi istikamet yön yıl sonuna kadar belli bir oranda yukarı olmak zorunda. İzleyip göreceğiz. Anlattığım içerikler tavsiye niteliği değil arkadaşlar. Borsayı da zaten pozitif bekliyoruz. Sakin olun. Siz bu saatten sonra günlük değil haftalık kapanışlara bakın. Ama yarın saat onda gelecek olan enflasyon rakamları çok kıymetli olacak. Piyasaya tamamen Kasım ayı için yön verecek olan veri bu. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yeni haftada, yeni ayda bol şans, bol kazançlar diliyorum. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Özel videolarımızdaki ayrıcalıkları da kaçırmayın derim. Hayrınıza olur. Eğitim amaçlı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.